Ay şimdi kendime bir yorgunluk kahvesi yapacağım. Bugün çok yoruldum. Aa, bu ne? Niye beni arıyor şimdi? Ay Neval arıyor. Alo. Efendim. Ne? Saçmalama. Ay, yani saçmalama derken yani gerçekten mi anlamında? Tamam bekliyorum, hadi gel. <laughs> Ay şimdi gelir hiçbir şey beğenmez, her şeye yorum yapar. Çok kötü, çok. Ay geldi bile. Çok korkuyorum ama o kapıyı açmam lazım. Ay canım hoş geldin. Merhaba tatlım, ben geldim. Ne haber? Gel gel içeriye geç. Ay bu ne be? Köy evi gibi sehpaya bak. <laughs> Ay canım hoş geldin, geç şöyle otur. Ay ne var ne yok, nasılsın, iyi misin? Ay neler yapıyorsun? Anlat bakalım. Hoş bulduk canım. Yani yeni geçmişsin ama ben bu evi pek şey yapamadım. Anlatayım ne olsun, para var, huzur var. Ay enişten yeni araba aldı. Ya yeni araba mı aldınız? Ne aldınız? Son model altıma jip. Anladım. Evet. Ay şöyle <laughs> bir sıcak bastı beni. Ay çok sıcak oldu buralar. Ay sen de hep paradan konuşuyorsun, puldan konuşuyorsun. Hadi git bize bir kahve yap istersen. Tabii hemen yaparım. Tabii ki de benim işim görevim sana hizmet etmek. Hizmetçiyim çünkü ben. Ay ezik. Bir ünitesi yaptırtamamış kocasına. Benim kocam olsaydı her şeyin en güzelini yapardı. En iyisini yapar, her şeyin en iyisini. Saçlarıma bile milyar dolarlar harcıyoruz bu renk alması için. Ay neyse şimdi biraz umarım beğenir bu kahveyi. Heyecan yaptım. Al canım, afiyet olsun. Ay ver içeyim. Ay ben alışık değilim böyle fincanlarda kahve içmeye. Altın varaklı falan bir şeyler yok muydu altın renginde, altın fincan falan? Saçmalama ya. Kaç tane evde altın fincan var? Ay yok içiyorsan bu, içmiyorsan vallahi içme artık, yapacak bir şey yok yani. Ben bunu içmem. Ağzım uyuşur bununla kahve içersem, içemem yani. Ay bırak şimdi kahveyi falan, hadi şu evini bir gezelim de bakalım. Ezilecek, ay gezilecek nereler varmış. Ne? Odaları mı gezeceksin? Ay tamam gel.
Nasıl beğendin mi? Mutfağımız çok güzel değil mi? Ben bayılıyorum bu mutfağa. Geniş tezgah en sevdiğim. Ay mutfağın da birazcık sanki küçük gibi, pek beğenmedim ama benim mutfağımda böyle bütün her yer dolap, kocaman tezgahları var. Ondan sonra şöyle ortadan kocaman bir ada geçiyor. O adanın üzerine kahvaltı yapıyoruz kocamla, çok güzel. Sonra da altın fincanlarımızla kahvemizi içiyoruz. Ay sen bilemezsin tabii ki de, nasıl bileceksin bu duyguları. Ne? Senin bütün duvarların mı? Ortada adan mı var? Ay, onu da mı adadan aldınız? Her şeyin gösterişli olacak yani. Tamam tamam, geçelim de balkonda oturalım bari. Evet, burası da balkonum, oturuyorum burada, keyif yapmayı çok seviyorum. Ay bu arada senin ezik, tüklüm, püklüm kocan nerede? Ay bugün de göremedim onu. Gerçi karşılaşmak istemiyorum. İnsan içeriye bir TV ünitesi yaptırır. Onu öyle sehpanın üzerine televizyon izletiyor sana salak. Ben sana dedim kızım, aşk evliliği değil mantık evliliği yaptı ama anlamadın beni. Bir türlü anlatamadım sana. Akşama kalacak mısın? Ay tabii ki de kalacağım yani. O kadar zenginim ki fukara. <laughs> Fukara sofrasında neler yeniyor çok merak ediyorum. Neyse şimdi alerji falan olurum. Sen en iyisi bana ördek mördek bir şey pişir. Ah tabii tabii. Benim şu an evimde hemen arka bahçede kazlarım, ördeklerim var. Ben şimdi onları getiririm, pişirir yeriz. Saçmalıyorsun Neval yani. Ay canım, telefonum çalıyor. Hemen bakıp geliyorum. Alo Volki. Ya beni ara tamam mı? Bir dakika sonra beni aradı ki çok acil gitmemiz lazım. Bir işimiz çıktı de. Dayanamıyorum, katlanamıyorum daha fazla. Benden ördek istiyor akşam yemeğine. Tamam tamam. Bak ara tamam mı? Hadi geçiyorum ben. Geldim geldim. Telefonum çalmamış ya. Başka bir şeymiş. Şöyle şey yapayım da. Ha, Volkan arıyor. Alo? Efendim canım. Öyle mi? Tamam tamam, ben hemen şimdi çıkıyorum. Tamam tamam. Kız ne oldu? Niye öyle hareketler yapıyorsun? Kötü bir şey mi olmuş? Kim o? Hemen çıkıyorum. Anne Valciğim hadi kalkman lazım tatlım. Ay tamam. Çok önemli bir işim çıktı benim. Hadi. Hadi canım, hadi. Hadi güle güle. Hadi bakalım. Yani şuraya oturduğumdan beri kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdı. Kaşın ayrı gözün ayrı oynuyor. Neyse zaten ben de daha fazla kalmayacaktım canım. Yalvarsan da kalmam. Yalvarıyor musun? Tamam. Bir daha da gelmem. Yeni altınlar alana kadar en azından. Ay bu neydi? Ay ben neler yaşadım inanamıyorum. Neler yaşadım ne var. Bir daha gelme evime.